Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Uzmanı Doktor Mehmet Portakal bizlerle birlikte. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş geldiniz Mehmet Bey.
Teşekkürler Arzu Hanım. Aytuğ Bey merhabalar, hoş bulduk.
Merhaba.
Önemli bir konu değil mi? Özellikle kadınlarda mı görülüyor? Çünkü kadınların daha çok ağrıları var gibi geliyor bana boynunda, sırtında, kollarında.
Evet, ne yazık ki bizimle ilgili, kendi branşımla ilgili pek çok romatizmal hastalık bayanlarda daha sık.
Görülüyor.
Fibromiyalji de bunlardan biri. Özellikle 20 ila 50 yaş arasında ve koşturmacası fazla olan, kendisine zaman ayıramayan, hele bir de mükemmeliyetçi ise çocuğuna, eşine, ailesine, işine yetişeceğim derken kendisine zaman ayıramayan bayanlarda daha sık görülüyor.
Evet, bugün bir yazı okudum. Diyor ki sırtınız neden mi ağrıyor diyor. Sırtınızda taşıdıklarınızı bir bir indirirseniz sırt ağrılarınız da geçer diyor. Gerçekten demek ki mükemmeliyetçi bir yapı ve strese mi neden oluyor?
Aslında stres çoğu hastalıkta belli başlı faktörlerden, fibromiyaljide de öyle. Psikolojik durumla zaten çok yakından ilintili. O yüzden kişinin kendisine zaman ayırmasını, işine, eşine yetişeceğim derken kendisine de zaman ayırmasını istiyoruz.
İlintili. O yüzden kadınlar galiba etkileniyor.
Çünkü dokuların oksijenlenmesi bozuluyor fibromiyaljide esas olarak. Kasları ne kadar esnek olursa bir kişinin günlük hayatta değişik rahatsızlıklara karşı direnci de artacaktır. Dizinin bağlarından tutun da boyundaki, beldeki fıtık gibi değişik problemlere karşı direnci daha artar. O yüzden mümkün oldukça hem zihnen hem de kas olarak esneklik bizim hastalıklardan da korunmamızda bize çok yardımcı olacaktır.
Faydası olacaktır.
Bir psikiyatri profesörüyle konuşurken şunu söylemişti. Bir literatür, bir tıbbi literatür. Japonya'da kültürel olarak kadınların ağrım var demesi kötü bir şeymiş. Yani pek söylenmezmiş. Böyle ağrılarını ifade edemezlermiş. Onun için bu duygusal birikimleri, sıkıntıları maalesef biraz çıkararak, kusarak belirtiyorlarmış ve inanılmaz yaygınmış Japonya'da. Yani bizde nasıl sırt ağrısına sırta vuruyorsa onlarda da bu şekilde midesine vuruyor
Midesine.
Evet.
ve oradan, yani aslında herhalde siz de katılırsınız. Vücudumuz beynimizdeki, ruhumuzdaki sıkıntılara bir yerlerinden cevap vermeye çalışıyor, değil mi?
Evet. Aslında hepsi bir işaret Aytuğ Bey, bildiğiniz gibi. Ağrı bizim için bir işaret veya bir şeye canımız sıkıldığında ya da bir stres yaşadığımızda bu işimizde olabilir, çevremizle ilgili olabilir. Ama hepsi gerçekten vücutta bir işarete sebep olabiliyor. Bizim önemli olan burada o işaretleri iyi değerlendirmemiz lazım. Ağrı ya da sabahları kalktığınızda yorgunluk, fibromiyaljide en çok görülen problemlerden biri.
Evet, o belirtilerinden bir bahsedelim.
Evet, en sık karşılaşılan problemlerden biri vücutta gezen ağrılar.
Ağrılar oluyor. Evet.
Bazen vücudun sağında olur, bazen solunda olur ama özellikle 18 tane noktamız var. Biz hastamız geldiğinde muhakkak o noktalara bakıyoruz. Arkadaşlarımız da görsel olarak belki bize yardımcı
Alalım
Görselleri de evet
olabilir.
görsellerimizi.
alabilirsek çok sevineceğiz.
Şimdi onları muhakkak değerlendirmemiz lazım. Gezen ağrılar fibromiyaljide baştaki bulgulardan. Ama
Yani gezen derken mesela bir gün boynum, bir gün omuzum, bir gün sırtım gibi mi?
değişik noktalar var ama buralarda özellikle hassasiyetler oluyor. Biz onları test ediyoruz. Belli bir basınç uygulayarak işte yaklaşık 4 kilogramlık bir basınçla o 4 kilogramı da nasıl belirliyoruz? Bastığımız zaman tırnak yatağımızın, evet, vücudumuzun ön ve arkasında noktalar var 18 tane.
Bu noktalar görülüyor değil mi şu anda ekranda?
Bunlardan özellikle 11 ve üzerinin pozitif olması, hassas olması Romatoloji Cemiyeti kriterlerine göre şimdi çok daha yenileri de eklendi.
Bunlara tetik noktaları mı deniliyordu?
Onları da birazdan bahsedeceğim. Evet, bu tetik hassas noktalar özellikle bizim için çok değerli.
Hı hı.
Oralara muhakkak bakmamız gerekiyor.
4 kilogramlık bir bası yapıyoruz dediniz.
Evet.
Tırnak yatağı solacak. Öyle mi?
Evet, beyazlaşacak. Onunla yaklaşık 4 kilogramı belirliyoruz.
Ha, bilelim de biz de ona göre basalım diyorum. Kendimiz de öğrenmiş oluruz.
Evet, yaklaşık o kadar.
Evet.
Peki ne oluyor?
Peki devam edelim resimlere.
Orada bir tepki mi oluşuyor?
Şimdi oralardaki hassasiyet bizim için önemli.
Hı hı.
Fibromiyalji pek çok hastalıkla karışabiliyor. Çünkü çok benzer bulgular var. Şimdi fibromiyaljide hastalar bazen baş ağrısı, migren şikayetleriyle nörolojiye gider, bakılır, beyin MR'ları çıkıyor, her şey normal.
Hiçbir şey yok.
Ya da çarpıntı olur, kalp doktoruna gider, dahiliyeciye gider hastalarımız. Bakılır, kalp grafileri, ekolar, her şey yapılır. Yine her şey normal Arzu Hanım. Mide bağırsak problemlerini çok sık görürüz biz.
Hı hı.
İshal, kabızlık gibi veya özellikle biraz önce bahsettiğim bayanlarda sık görüldüğü için özel günler öncesi premenstrüel sendrom sık görülüyor.
Yani ağrılarım olur. Hı hı.
Ağrılar oluyor, vücutta ödem oluyor. Fibromiyalji hastalarında sık karşılaştığımız durumlardan. Bunlarla ilgili değişik tahliller, hormonlara kadar bakılır ama her şey normal çıkıyor. Bunların birlikte bir değerlendirilmesi lazım. Şimdi doktor doktor geziyor bazen hasta, işte özellikle böyle tam anlaşılamadığını düşündüğünü veya eşi diyor ki bazen her şeyine baktırdık ama senin her şeyin normal.
Hiçbir şeyin yok.
Evet, evet.
Boşu boşuna ağrım mı
O zaman
Ve o zaman da psikolojik hadi güle güle diyorlar.
var diyorsun.
O da çok moral bozuyor.
evet, seninki biraz sinirsel ya da seninki psikolojik dendiği zaman halbuki o ağrıları çeken kişi kendisi gerçekten ve bu gerçek bir rahatsızlık, bir romatizma türü anlaşılamadığında tabii ki tedaviye cevap bulma yolları da gecikiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü iyi bir tedavi için önce teşhisin bir doğru konması lazım.
Konulması gerekiyor.
Bu parçaları birleştirip puzzle'ın bütününe bakmak lazım aslında, resmin bütününde. Sabahları kişi yorgun uyanıyorsa, vücudunda gezen ağrılar varsa, özellikle uyku bozukluğu varsa, bu bazen uykuya dalmakta zorlanma olabilir, bazen de sık sık uyanma şeklinde olabilir.
Hı hı.
Bunları iyi değerlendirmek lazım.
Ağrıyla mı uyanıyor uykusunda?
Genelde ağrıyla uyanıyor. Vücudunda bir tutulmalar, kasılmalar sık görülüyor. Kramp çok sık görülüyor. Baş ağrısı özellikle sık görülen bir bulgu. Migrene eşlik edebiliyor. Bazen iç sıkıntısı, panik atak şeklinde bulgular da fibromiyaljide sık gördüğümüz durumlar. Ya da geceleri dişini sıkıyor. Sabah kalktığında o diş sıkmayla birlikte çenesinde, boynunda bir ağrılar olabiliyor.
Ağrılar oluyor.
Bunları birlikte değerlendirmek lazım. Çoğu bulgular testlere baktığınız zaman özellikle laboratuvar testlerinde de normal çıktığı için özellikle kişiyi iyi dinlemek, anamnezini iyi almak çok önemli.
Hı hı. Romatizmal hastalıklar normalde kanda çıkar değil mi? Yani
Romatizmal hastalıkları başlıca iki gruba ayırıyoruz. Bir kanda çıkan iltihaplı romatizmalar var. Bir de iltihapsız olan romatizmalar. Bu fibromiyalji özellikle iltihapsız olup ve laboratuvar testleri açısından normal olarak görünebilir.
iltihapsız.
Ama ayrıcı tanıyı doğru yapıp bu şikayetleri birlikte iyi değerlendirdiğimiz zaman fibromiyaljisi tanısı kolay, tedavisi de mümkün olan bir hastalıktır.
Hastalıktır. Peki romatizmal dediğiniz için hep böyle romatizmal hastalıklar sanki çocukluk dönemlerinden geliyor gibi aklımda kalmış. Doğru mu bilmiyorum ama ergenlikten sonra ya da yetişkin dönemlerde çıkar mı?
Romatizmanın çok çeşidi var. Özellikle bazı iltihaplı romatizmalar küçük yaşta da başlayıp bazen eklemlerde deformite, şekil bozukluğu da oluşturabilir. Ama kas romatizması şekil bozukluğu oluşturmaz ama gerçekten hayat kalitesini azaltılan ve süründüren bir hastalık.
Evet ama çok önemli bir şey söylediniz. Bunların tanısı ve tedavisi var dediniz. Yani fibromiyaljinin bir tedavisi var mı?
Evet, var tedavisi. Önemli olan oradaki dokulardaki esnekliği, beslenmeyi sağlamamız lazım. Esneklik sağlanınca zaten o tetik noktalardaki hassasiyet, sertlik biliyorsunuz kulunç gibi vücudumuzda belli noktalarda sanki bir ipi düğümlemişçesine
Hı hı. Toplum arasında
Biz bile elimizle basınca
sertlikler olur.
denilir.
anlıyoruz. Yani orada böyle elinizin altında düğme gibi bir şey, bir sertlik bir şey oluşuyor.
Elbette.
Peki olan nedir orada? Oluşan nedir?
Oradaki bir doku hipoksisi var aslında. Yani oksijenlenmenin azalması, beslenmesinin bozulması.
Kansız kalma. Evet, evet.
Orayı biz besleyebilirsek eğer, bunlar değişik modern tıbbi medikal tedaviler veya değişik tamamlayıcı tıp yöntemleri var. Bunlarla birlikte kişiye göre özel uygun tedavi planlandığı zaman oradaki beslenme sağlanırsa oradaki sertlikler geçiyor, kaslar esnek hale geliyor, kişi rahatladığını hissediyor. Yoksa fibromiyaljide her gün sanki kişinin omzunda bir ağırlık varmış gibi, birisi oturuyormuş gibi gerçekten biraz önce de sizin de bahsettiğiniz gibi dünyanın ağırlığını, yükünü omuzlarında taşıyor.
Taşıyormuş gibi. Peki tedavi yöntemlerine baktığınızda mesela genelde masaja falan gittiğimizde halk arasında o sizin de ifade ettiğiniz gibi işte kulunç girmiş, işte burayı açmak lazım falan gibi tabirler kullanılır. Masaj fibromiyaljide iyi gelir mi?
Yani hatta masaj, gene masaja gitmek başka bir şey ama birbirine de ovduruyor insanı, ezdiriyor oraları.
Evet.
Ezdirmek bir çözüm mü?
Evet. Oranın beslenmesini sağlayacak tedavi yöntemleri var. Gerçekten uygun medikal masaj uygun şekilde yapılırsa, özellikle aromatik yağlarla yapılırsa çok fayda gördüğümüz bir tedavi yolu. Fizik tedavi yöntemlerinden biri. Fizik tedavi yöntemlerinde biz özellikle biliyorsunuz o bölgenin beslenmesi için değişik cihazlar kullanıyoruz. Zaten o yüzden fizik tedavi ismini almış bizim branşımız. Ama bunun yanında oranın beslenmesini sağlayan oksijen, ozon tedavileri, lazer tedavileri, yine bölgesel enjeksiyon tedavileri, bu akupunktur olabilir, kuru iğne olabilir, nöral terapi, masaj tedavileri ya da osteopatik uygulamalar resimlerde görüldüğü gibi bunları birlikte uyguluyoruz. Ama önemli olan burada kişinin rahatsızlığına göre, etkilenen bölgeye göre başka ikinci bir problemi varsa onlarla birlikte değerlendirmek lazım. Çünkü
Mesela neler oluyor? Genelde bir ona eşlik eden başka bir rahatsızlık oluyor mu?
eşlik eden problemler olabiliyor. Mesela D vitamini eksikliği, B12 vitamini eksikliği ülkemizde çok fazla ve fibromiyaljiye çok Eşlik eder.
Yaygın.
Yine magnezyum eksikliği kasların beslenmesini sağlıyor biliyorsunuz. Ödem çok fazla görülüyor. Özellikle o ödemi bir azaltmak, dolaşımı, lenfatik dolaşımı özellikle harekete geçirmek gerekiyor. Bunun için hem bazı fizik tedavi yöntemleri var, hem uygulamalar.
Şu yapılan ne mesela şu anda gördüğün?
Bu biyorezonans dediğimiz vücudun akupunktur noktalarını harekete geçirerek vücudumuzun enerjisini normale getiren bir yöntem. Bizim yine fibromiyajide çok sık kullandığımız ve kişinin yorgunluğu, özellikle sabah kalktığında yorgunluk hissediyorsa ondan kurtulması, ağrılardan korunması için çok fayda gördüğümüz bir yöntem biyorezonans. Vücudun akupunktur noktaları ve enerji meridyenlerini harekete geçiren tedavi yollarından biri.
Peki şimdi şunu soracağım. Demin bir takım yöntemler söyledim. Mesela kuru iğne dediniz, akupunktur dediniz, efendim ozon dediniz, lazer dediniz.
Evet.
Bunlar hep o noktalara yapılan şeyler.
Şimdi mesela kupa tedavisi var. Hacamat şeklinde de uygulanabiliyor. Kupanın bir kuru kupası, bir de içerideki lenfatik dolaşımı harekete geçirmek için içeride cilt altındaki oksijeni azalmış, özellikle o tetik noktalardaki kanı dışarıya alma işlemi şeklinde uygulanan yöntemler var. Bunlar her biri oksijen, ozon tedavisi de veya o bölgeye uygulanan nöral terapi, proloterapi gibi değişik enjeksiyon tekniklerimiz var. Amacımız burada Aytuğ Bey, o yeterli beslenemeyen, oksijenlenemeyen, kanın gitmediği ya da beslenmesi azalmış dokuyu harekete geçirmek. Oradaki özellikle lenfatik dolaşım harekete geçtiği zaman bu biyorezonansta, hacamatta, oksijen, ozon tedavisi, proloterapi, kuru iğne bunları sağlıyor zaten. O yüzden bunu uyguluyoruz.
Hepsini bir anda mı uyguluyorsunuz yoksa kişiye göre planlıyorsunuz?
Kişiye göre planlıyoruz. Mesela bu akupunktur veya kuru iğne tedavileri çok sık başvurduğumuz ve daha kolay tedavi yolları.
Hı hı.
Biraz önce anlattığım o biyorezonansla birlikte kombine edildiğinde çok güzel sonuçlar alıyoruz.
Hı hı.
Bunların arkasından ihtiyaç olanlara kupa tedavisi de uygulandığında, özellikle hacamat şeklinde uygulandığı zaman sonuç çok daha çabuk oluyor.
Onu çok özür dilerim Arzu'cum.
Peki sonuç, evet.
Şeyi sormak istiyorum. Şimdi bakanlık son dönemde bunları tıbbi tedaviler içine aldı. Bu hacamat, kupa tedavisi, bunların hepsi yönetmelikleri de çıktı.
Evet.
Şimdi bu yöntemde hakikaten eskiden evlerde kupa çekilirdi. Yani o böyle bardağın içine bir alkollü pamuk yakılır, oksijeni gidince vakum yapardı falan filan.
Hı hı.
Şimdi bir de hacamat, yani onun içinde bir bıçak mı var, ne var, nasıl yapılıyor bu? Ben merak ettiğim için soruyorum.
Evet.
Gerçekten bilmiyorum.
Tamamlayıcı tıp yöntemleri biliyorsunuz 2 ay önce artık bakanlığımız tarafından onaylandı.
Evet.
Şimdi onunla ilgili eğitimlere başladık. Bu yöntemde kişiye göre tek sefer kullanılan bireysel setler var. Aynı cerrahi uygulamalarda yapıldığı gibi o setleri kullanıyoruz. Bir kere kullanılıyor. İlgili bölgede zaten o kupa uygulandığı yerin çalışmalarda 30 santim çapında etrafıyla ilgili olan o tetik noktaları kanlanmasını sağladığı tespit edilmiş. O bölgede kupa yerleştiriliyor. O bölgede cilt altındaki kirli kan çekiliyor, toplanıyor Kişiye göre bisturisiyle, numarayla, numarasına göre çizikleri atılıp sonra kupa yerleştirip cilt altındaki kirli kan alınmış oluyor dışarıya.
Çizikler mi atılıyor? Peki diyelim ki tedavi sonuçlandı belirli seanslar sonrasında. Kesin bir tedavi edilmiş mi oluyor yoksa bundan sonra yaşamında dikkat etmesi gereken şeyler var mı kişilerin?
Bu bir rahatlık mı oluyor yoksa bir tedavi mi oluyor?
Evet.
Zaten biliyorsunuz fibromiyalji hastaları biraz önce de anlattım, doktor doktor gezmiş oluyor. Uygulamadan sonraki birkaç gün içerisinde uykusu düzene giriyor, sırtımdaki yük kalkmış diyor. Yine kinezyoteyp renkli bantlar lenfatik dolaşımı harekete geçiren bir fizik tedavi yöntemi. Bunlar tedaviye çok katkı sağlıyor. Sadece ağrı kesici olmayıp tedaviyi de sağlayan ve ondan sonraki hayatında gerçekten hayat kalitesini artıran tedavi yöntemleri.
Tedavi yöntemleri.
Tabii ki affedersiniz Arzu Hanım, biraz önce bahsettiği kişinin psikolojisiyle çok yakından ilintili.
Tabii buyurun. Evet, burada bir ben de onu soracaktım tam da.
Özellikle soğuğa, strese maruz kaldığında özellikle ağrılar artabilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu yöntemler özellikle o durumlara karşı bile direncinin arttığını özellikle bugünlerde çok karşılaştığımız bir durum olduğu için çok sık görüyoruz.
Çünkü havalarda bir soğuk bir sıcak gidiyor İstanbul için baktığınızda gerçekten her tarafımız ağrıyor sabah kalktığımızda.
Evet.
Burada şimdi psikoloji de işin içinde. Çünkü siz biraz önce yani konunun ilk başında o kişileri tarif ederken daha hassas, işte mükemmeliyetçi kişiliği olan kişilerden bahsettiniz.
Evet.
Burada psikolojik destek almalarını da öneriyor musunuz kişilerin?
Fibromiyalji değişik branşlardan doktorların takip etmesi gereken multidisipliner bir hastalık aslında tedavi yönünden. Çünkü kaslar bizim psikolojimizden çok çabuk etkileniyor Arzu Hanım. Zihnimizdeki en ufak bir soru işareti kaslarımızın gerilmesine, özellikle boyun, sırt kaslarının kasılmasına sebep olabiliyor.
Kasılmasına.
O yüzden biz kişinin olaylara yaklaşımını, alışkanlıklarını muhakkak değerlendiriyoruz kas romatizmasında. Beslenmesi önemlidir kasların güçlenmesi için. Egzersiz muhakkak eklemek gerekiyor hayatına, yüzme, yürüyüş, <clears throat> bisiklete binmek çok önemli.
Hı hı. Bunlar önemli mi?
Kişinin duygusal durumu da, duygusal açıdan iyi olması muhakkak önemli olduğu için muhakkak terapi, psikolog desteği de öneriyoruz.
Peki egzersizi birazdan konuşalım ama ondan önce demin bahsettiğiniz ozon tedavisini konuşmak istiyorum.
Gerek yok.
Ozon tedavisinin böyle bir sürü çeşidi var. Farklı farklı şeyler yapıyor. Ne yapıyorsunuz ozon tedavisine ve temeli nedir ozon tedavisi?
Ozon biliyorsunuz hani lisede bile kimyada okurduk. O2, O3 var. Oksijenin yüksek enerjili haline ozon diyoruz. Ozon değişik hastalıklarda, hastalıkta da sağlıkta da genel iyi olmak için de kullanılan bir tedavi yöntemi. Fibromiyalji'de çok yararını görüyoruz. Çünkü zaten mesele dokuların beslenmesinde bir bozukluk olduğu için ya ilgili bölgeye direkt enjeksiyon şeklinde tetik noktalara oksijen ozon tedavisi yapıyoruz veya oksijen ozon saunaları var. Yine görsel olarak arkadaşlarımız göstereceklerdir.
Onlarla genel kasların beslenmesi sağlanıyor. Eğer kaslarda bir sertlik varsa, dolaşım bozukluğu varsa onlar sağlanıyor. Değişik uygulama şekilleri var. Bazen de kandan veriyoruz oksijen ozonu. Eğer kişi kronik bir yorgunluk yaşıyorsa, kaslarında genel sertlik varsa, güne hep halsiz yorgun başlıyorsa, özellikle haftada bir ya da iki seans, toplam bir 10 seans uygulandığı zaman hem bu kas ağrılarından hem de o fiziksel ve zihinsel performans düşüklüğünden çok daha iyi hale gelebiliyor.
Yani yüksek enerjili bir oksijen aslında ozon dediğimiz.
Evet, ozon dediğimiz oksijen tedavisi aslında.
Çünkü o kasların da herhalde oksijenlenmesi gerekiyor, değil mi?
Evet.
Oradaki problem o.
Fibromiyalcide mesele zaten esas oksijen azlığı olduğu için dokularda orayı oksijenini yükseltecek, beslenmesini sağlayacak her tedavi yolu fibromiyalcide bizim için çok yardımcı oluyor.
Hı hı. Rahatlık sağlayacaktır. Peki siz bir fizik tedavi uzmanı olarak şunu çok merak ediyorum. Bu tarz ağrıları olanlar, bu hastalığa sahip olsun ya da olmasın, bazen gerçekten stres altında hepimizde oluyordur. Şöyle bir kendimizi geriyoruz, sıkıyoruz, belimize kadar giden bir ağrı oluyor. Sabahları önereceğiniz bize, hani egzersiz dedik ya, çok önemli. Tabii ki yürüyelim, tabii ki yüzelim imkanımız varsa ama sabahları kalktığımızda böyle basit hareketlerimiz var mı bizim uygulayabileceğimiz kaslarımızı rahatlatmak adına?
Evet, esneklik bizim için çok önemli.
Hı hı.
O yüzden hep aynı pozisyonda durduğumuzda, yani sabah kalktığımızda da öyle veya masa başında dururken hep aynı pozisyonda öne doğru eğilerek durduğumuz için belli bölgelere fazla yük biniyor.
Hı hı. Yük biniyor.
Özellikle onları bir harekete geçirmek için, kaslarımızın esnekliğini sağlamak için yapabileceğimiz hareketler elbette var. Çünkü baş boyun bölgesi özellikle konsantrasyonunu, kişinin konsantrasyonu veya güne iyi başlamasına katkıda sağlayacak çok önemli bölge. O yüzden başımızı özellikle sağ sol hareketleri işte özellikle 5 saniye kadar, 5'e kadar sayıp sağa ve sola doğru çevirerek sonra ön ve arkaya doğru, evet, bunları yapabilir.
Hı hı. Sola. Hı hı. Sabah kalktık yapalım bunları. Hı hı.
Ondan sonra şöyle omuzlarını bir dairesel hareketlerle önden arkaya bir 10 kere, sonra arkadan öne bir 10 kere yapabilir.
Genişletir, rahatlatır. Hı hı.
Sonra ellerini şöyle bir salladıktan sonra en son şöyle banane hareketi diyoruz buna.
Hı hı. Evet.
Bu banane hareketiyle birlikte hem şöyle, evet, banane hareketiyle birlikte güne daha iyi başlayabilir diye düşünüyorum.
Çok da keyifli. Bence de çok güzel bilgiler oldu diye düşünüyorum, değil mi? En azından bir silkelenmek adına da güzel oluyor sabahları.
Evet. Aslında belki bunu sadece sabahları değil, özellikle masa başında çalışanlar
Hı hı.
Arada biz kalkıp şöyle bir evet, evet,
için değil mi? Yapmamız lazım. Çünkü bazen insan dalıyor. Yani hani benim işim mesela işte televizyondan sonra gidiyorum, ben hasta bakıyorum, oturuyorum, kalkıyorum falan ama hafta sonu diyelim ki bir kitabın başında ya da bir bilgisayarda bir yazı yazarken, bir şey yaparken insan dalıyor ve bir bakıyorsunuz bir saat, 1,5 saat olmuş.
Tutuluyor insan.
Kıpırdamaya çalışıyor, her yanı ağrıyor insanın. Yani felaket bir şey. Kalkıp şöyle bir şey yaptı. Ben talebeyken, ders çalışırken ders aralarında şöyle bir her 45 dakikada bir şınav çekerdim mesela. <laughs> Çünkü gerçekten kan dolaşımını hızlandırınca beyni de çalışmaya başlıyor insanın, değil mi?
evet.
Kesinlikle konsantrasyonu artırmak için arada bir mola vermek lazım dediğiniz gibi.
Mola vermek lazım. Evet.
Birkaç dakika bile sürse o mola ondan sonraki dakikaların daha verimli olmasına katkı sağlayabilir.
Verimli olmasını. Şimdi şu yönden de bakalım isterseniz bu hastalığa. Kadınlarda görülüyor dedik. İşte doktor doktor dolaşıyorlar, sende bir problem yok diyorlar. <laughs> Burada eşler ve çocuklar da var işin içinde. Sende bir şey yokmuş, bu kadar doktora gittin o zaman dememek gerekiyor.
Evet.
Değil mi? Ailenin de bu konuda uyanık olması lazım.
Biz fibromiyalji hastalarını özellikle zaten yani ailenizle birlikte gelin, konuşalım bu hastalığı.
Hı hı.
Çünkü aile desteği çok önemli Aytuğ Bey. Kişi anlaşıldığını hissettiği zaman zaten ağrıları geçmeye başlıyor. Bu çok önemli. Psikoloji özellikle kas romatizmalarında çok önemli. Kişinin her gün güne yorgun başlaması, ne yediğinden ne içtiğinden bir şey anlamaması gerçekten sıkıntı veren bir durum. Ama gerçekten tedavisi olan ve teşhis konduğu zaman kısa sürede bazen sabır gerektirebiliyor. Özellikle ikinci faktörler varsa onların da muhakkak gözden geçirilmesi gerekiyor. Diyelim hipotiroid gibi bir durumunuz olabilir.
Hı hı.
Tiroid bezi az çalışır, zaten onun da verdiği bir yorgunluk vardır. Veya vitamin eksikliği, mineral eksikliği olabilir.
Bunlara da bakmak gerekiyor o zaman.
Muhakkak zaten D vitamini, B vitamini muhakkak bakılması lazım. Tiroid hormonlarına muhakkak bakılması lazım. Sistemik bir problem varsa öncelikle onların bir ekarte edilip gerekli tedavilerin düzenlenmesi lazım.
Kişinin kendini koruyabileceği duruşlar var mı? Yani işte soğuk havalar etkiler dedik mesela, işte soğukta kalın mı giyinecek? Hani ceyranda kalmak halk arasında çok kullanılır. Bunlara dikkat mi edecek?
Kas romatizmasının en çok sevmediği iki şey var. Soğuk ve stres.
Hı hı.
O yüzden hem fiziksel hem de duygusal olarak korunmayı artırmamız lazım. <clears throat> Hava değişikliklerinde biliyorsunuz özellikle 10 derecenin üzerindeki ısı farklarında vücudun adaptasyonu zorlaşıyor.
Zorlaşıyor.
O yüzden yanına muhakkak şimdi dışarıya çıkarken sık hava değişimleri olabiliyor. Bakıyorsunuz sabah güneşli oluyor, ona göre giyiniyor ama öğleden sonra birden bir yağmur ya da hava soğuyabiliyor.
Evet. Üşüyebiliyorsunuz.
Belki ince ince kat kat yanına bir takviyeler alırsa ihtiyaç olduğunda üzerine alabileceği bir kıyafet ağrılara karşı koruyacaktır.
Hı hı.
Korunma çok önemli tabii ki. Ya da işte hava akımına maruz kalmaması lazım. Özellikle ofislerde çalışan sıcak hava bile üflese kas romatizmasında insanlar çok hassas oluyor.
Hı hı.
Hem duygusal hassasiyet fazla hem de kaslarımızın hassasiyeti. O yüzden onları korumak adına üzerine rahatça alabileceği hafif bir şal olabilir, kıyafet olabilir, bir gömlek ilave olabilir veya kaşkol, başlık gibi bir durum ağrılardan korunmasına çok katkı sağlayacaktır.
Korumak çok önemli yani bu fibromiyajda. Ben de şunu sormak istiyorum. Antidepresanları. Neden antidepresanlar? Türkiye'de ve dünyada inanılmaz kullanılmaya başladı antidepresanlar. Herkes sen depresyon, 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 depresyon bence biraz bunda da geliyor. Yani ben şuna inanıyorum. Kişisel inancım, tıbbi dayanağı bir takım şeyler varsa çok net değil. İnsanların hepsine spor yaptırsak, Sabahları herkes kalksa yarım saat egzersiz yapabilse, temiz havada oksijenle, ben eminim ki o antidepresan kullanımı yarıya inecektir diye düşünüyorum.
Evet. Kesin.
Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Aynı kanaatteyim sizinle. Gerçekten günde bir yarım saat eklediğimiz zaman kişinin hayatına yarım saat bir yürüyüş eklediğimizde veya haftada bir iki gün yüzmeye gittiğinde hem antidepresana hem ağrı kesicilere olan ihtiyaç azalmaya başlıyor. Dokuların beslenmesi zaten sağlanıyor. Egzersiz herkes için çok faydalı olan aslında yürüyüş çok güzel bir ilaç aslında. Yan etkisi olmayan, kolay ulaşılabilir ve herkesin faydalanabileceği, zengin fakir herkesin faydalanabileceği çok güzel bir ilaç.
Hı hı.
Egzersiz sırasında vücutta biliyorsunuz mutluluğa sebep olan değişik mutluluk hormonları salınıyor.
Evet.
Kasların esnek ve daha güçlü olmasına katkı da sağlanıyor. Pek çok faktör var. O yüzden egzersiz kişinin normal yaşam şekline göre, alışkanlıklarına göre muhakkak özellikle açık hava
Evet, hele böyle değil mi ekranda görüldüğü gibi düşünmemizi bile etkiliyor.
yürüyüşlerini çok önemsiyoruz. Fibromiyaljide hem güneş ışığının etkisi hem işte egzersiz sırasında kan dolaşımının artması, kasların harekete geçmesi çok önemli. Mümkünse açık havada hem de güneşin olduğu saatlerde, kış günlerinde çok önemli.
Hı hı.
D vitamini ihtiyacımız gerçekten ülkemiz güneş gören bir ülke olmasına rağmen çok ihtiyaç var. Doğru zamanda doğru şekilde kullanamadığımız için. D ve B vitamini ihtiyacı artıyor. O yüzden eğer kişi sabahları yorgun kalkıyorsa, vücudunda özellikle belli noktalarda ve bazen de gezen ağrılar varsa, uyku bozukluğu varsa fibromiyalji olabilir mi diye doktoruyla muhakkak görüşsün. D vitamini, B vitamini eksikliği, tiroid hormonlarında bozukluk var mı muhakkak bakılsın. Bunun yanında kişiye göre değişik tedavi programları var biraz önce bahsettiğimiz. Bunlar bazen çoğu doktor ne yazık ki böyle durumda hemen antidepresan başlıyor.
Hı hı.
Çok değişik antidepresanlar var. İlaç olarak da her geçen gün fibromiyalji tedavisinde çok yeni eklemeler var ama kişiye göre modern tıpla tamamlayıcı tıbbı birlikte planladığımız zaman kişinin şikayetlerine göre çok güzel ve tedavi edilebilir sonuçlar alıyoruz.
Şimdi mesela migren tedavisinde şunu öğrendik. Migren tedavisinde eğer ağrı kesici miktarını, kullandığınız ağrı kesici sıklığını arttırırsanız migreni tetiklemeye başlıyorsunuz. Yani ağrı kesici sizin baş ağrınızın sebebi haline geliyor. Şimdi fibromiyaljide de ağrım var, ağrı kesici aldım. Ağrım var, ağrı kesici aldım. Ağrım var, ağrı kesici aldım. Bir kısır döngüye giriyor galiba iş. Çünkü ağrı kesici fibromiyaljiyi tedavi etmiyor.
Etmiyor ne yazık.
Sadece ağrımızı belirli kısa bir süre kesiyor. Bir süre sonra da herhalde kesmemeye başlıyor, değil mi?
Kesinlikle öyle. Biz vücudumuzun sesini kesiyoruz ağrı kesiciyle. Halbuki gerçekten o işaretleri iyi değerlendirip biz onlarla birlikte ne yapabiliriz? Doğru bir planlama yaparsak o zaman hastalık sadece şikayetleri kesmek değil, tedaviye giden yolu da bulmuş oluruz.
Yani alarm çalıyor, biz alarmın sesini kapatıyoruz. Alarm diyor ki hırsız var evde diyor.
Uyumaya devam ediyoruz. <laughs>
Biz sesini kapatıyoruz, uyumaya devam ediyoruz. Yani
Evet, biz onları değerlendirirsek ama sebebi bulup ona göre de tedaviyi, gerçek tedaviyi ondan sonraki yaşam kalitemizin artmasına da katkı sağlayarak yapabiliriz.
Peki egzersizin bir önemi daha şu olabilir mi? Sırt kaslarını özellikle güçlendirmek fibromiyaljiden korur mu?
Kaslarımızın güçlü ve esnek olması fibromiyaljide esas bizim amacımız zaten korunmak için. O yüzden duruşu da çok önemsiyoruz. İşte her zaman boynumuzu, belimizi dik tutalım ki belli bölgelere fazla yük binmesin.
Nasıl duracağız?
Omurgaya binen bir yük var Arzu Hanım. O yükü biz nasıl dengeli bir şekilde dağıtabilirsek bizim duruşumuz muhakkak bizim psikolojimizi de etkiler. Ne yazık ki toplum olarak böyle biraz daha öne doğru eğik.
Etkiler. Başımız biraz daha önde, değil mi?
Evet, öyle bir duruşumuz var. Halbuki vücudumuzda kasların kemiklere binen yükünü eşit şekilde dağıtabilecek ve vücudumuz için faydalı olan duruş şekli boynumuz ve belimiz dik bir şekilde, göğsümüz ileride, karnımız ona göre. Tabii obezite de önemli bir faktör.
Hı hı.
Eğer öyle bir durum varsa muhakkak romatizmada biz onu da göz önünde bulunduruyoruz.
Tabii ki. İdeal kilo önemli değil mi?
Evet, yükü iki ayağımıza eşit şekilde dağıtacak şekilde, yani hiçbir tarafa haksızlık yapmadan
Yani kendimizi şöyle salmayalım, bir dik duralım.
dik duralım inşallah.
Vallahi sevgili Arzucuğum, bizim ne kadar şanslıyız.
Bu çok önemli.
Bak görüyor musun? Günde 2 saat duruş çalışıyoruz biz burada. <laughs> Dik duruyoruz.
Dik duruyoruz ama nasıl duruyoruz belli değil.
Evet, dik duruyoruz. Doktor Mehmet Portakal. Çok çok teşekkür ediyoruz efendim. Gerçekten çok güzel anlattınız fibromiyaljiyi
Çok
Teşekkür ederiz.
bize.
değerli bilgiler verdiniz hocam. Çok güzeldi. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.